Elmayı soymadan ye, vitamini kabuğunda. Terli terli içme yavrum dolaptan buz gibi suyu. Biraz anne sözü dinle, bilmem kime çekti huyun.
Değerli konuklar, kıymetli anneler ve anne yürekli herkes. Bugün hayatımızın en değerli varlıkları olan annelerimizi onurlandırmak için bir aradayız. Anneler Günü sadece bir takvim yaprağı değil, kalbimizin en derin köşesinden yükselen sevgi, minnet ve saygının en güzel ifadesidir. Anne kelimesi tek başına bir dünyayı ifade eder aslında. Şefkatin, fedakarlığın, sabrın, koşulsuz sevginin ve sonsuz desteğin temsilidir. Bu anlamlı günde tüm annelerimizin Anneler Günü en içten dileklerimle kutluyor, sağlıklı, mutluluk ve huzur dolu bir ömür diliyorum. İyi ki varsınız sevgili anneler.
Yeni sildim yerleri, basma çıplak ayaklarla. Ödevleri unutma, bizi ayakta uyutma.
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Kaç geceler bana ninni söylerdi. Hasta olunca oydu başucumda bekleyen, biraz yorulmayayım, üzülmeyeyim hemen. Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Uzun kış geceleri masal, masaldı. Güzel çoban kızları, iyi kalpli sultanlar, bir suyun akışı gibi geçip gitti zamanlar. Şimdi ne o dünkü çocuk ne de o masal kaldı.
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Yıkayan oydu mürekkep lekeli parmaklarımı. Akşam biraz geciksem yollara düşerdi. Sokağa çıkarken yavrucuğum üşütme derdi. Hemen bir kazak örerdi, biraz boş kaldı mı?
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Bilirim yine kalbinde yerim anacığım. Selam sana anneler günü İstanbul'dan, yeni dönmüşçesine bir akşam okuldan. Vefalı ellerinden öperim anacığım.
Kutlu olsun, tüm çiçekler senin olsun. Annem günün kutlu olsun.